Çok eski zamanlarda, daha bu dünyada insan yokken hayvanların hepsi kendi dillerinde konuşurmuş. Balıklar bile konuşmayı bilirmiş. Kediler miyavlar, köpekler havlar, filler bağırır, maymunlar çağırır, kuşlar cıvıldar, arılar vızıldar, çekirgeler de ötermiş. Bütün dünya hep bir ağızdan konuşur, ormanlar gürülder, yapraklar hışırdar, dereler çağıldar, rüzgarlar uğuldarmış. Bütün canlılar ve cansızlar kendi sesleriyle şarkılarını söylerlermiş. Yani her şey bugünkü gibiymiş. Ama dünyanın bu müziğine o zamanlar balıklar da katılırmış. Hem de ne katılmak! Hepsi suların içinde yaşadığından sesleri kat kat artar ve yankılanırmış. Denizlerin, nehirlerin, derelerin, göllerin derinliklerinde yaşadıklarından seslerini duyurmak için iyice yükseltirlermiş. Bağırışları bütün dünyayı sararmış. Ama işte bu hiç de iyi değilmiş. Sesleri yükseldikçe bağırışları da artarmış. Kavgaları, gürültüleri hiç eksik olmaz, suların şırıltısını, dalgaların kıpırtısını bastırırmış. Bununla da kalmamış. Hep kavga ettikleri için avazları çıktığınca bağırdıklarından ağızları büyüdükçe büyümüş ve çirkinleşmiş. Sonunda onları kimse sevmez, kimse onlarla konuşmaz olmuş. Balıklar buna biraz üzülmüş. Ama inatçı olduklarından davranışlarını değiştirmemişler. Yaşamlarını bildikleri gibi sürdürmüşler. Günlerden bir gün balıkların tümü toplanmış ve tartışıyorlarmış. Hepsi de konuşmak istediğinden toplantı bir türlü bitemiyormuş. Güneş batmış, gece olmuş, yıldızlar gökyüzünü süslemiş, balıklar hararetle tartışmayı, kavga etmeyi sürdürüyormuş hala. Uyumayı bile unutmuşlar. Suların üstünde ise pırıl pırıl bir gökyüzü varmış. Yıldızlar ışıl ışıl ışıldıyor, ay parıldıyor, samanyolu gelin duvağı gibi uzakları aydınlatıyormuş. Balıklar ilk defa o gece yıldızları görmüşler ve yıldızları çok kıskanmışlar. Giysileri ne kadar da güzel demişler. Bizimse bir tek altınımız, gümüşümüz, takımız yok. Gece perisi herkese vermiş dağıtmış, bir tek bize vermemiş. Tesadüf bu ya. Gece perisi de tam o sırada oradan geçiyormuş. Balıkların yakınmasını duymuş, çok kızmış. Ya demek öyle. Sizin istediğiniz gibi olsun bakalım her şey diye düşünmüş. Ve balıklara şöyle demiş. Sizin de parıltılı elbiseleriniz altından, gümüşten, bin bir çeşit parıltılı değerli taştan takılarınız olabilir. Yalnız o zaman bunun karşılığında siz de sesinizi vereceksiniz bana.
Balıklar bunu hemen kabul etmiş. İşte o zamandan beri balıkların gökkuşağının bütün renklerinden pulları olmuş. Ama bu görkemli giysileriyle sularda dolaşırken sessiz olmak zorunda kalmışlar. Ve işte o zamandan beri bütün doğa çığlık çığlığa sevinirken dünyanın bu müziğine balıklar katılamaz olmuş.